Namusunu kurtaralım mı? Yeniden yetmişe nam salıp dillere slogan olalım mı? Hakkını verelim mi aşkın? Namusunu kurtaralım mı? Yeniden yetmişe nam salıp dillere slogan olalım mı?
Yeryüzünde bir sırdan daha dayanıksız hiçbir şey yoktur. Yalan Dünya dizisinin çıkış sloganı işte bu.
Tahsin, çabuk al şunu. Çabuk.
Aklından bile geçirme.
Hemen al götür.
Tahsin! Kırarım o elini.
Halit Akçatepe ve Eşref Kolçak gibi Yeşilçam'ın iki unutulmaz aktörünün renklendirdiği dizide Gökhan Özen birbirinden zıt karakterlere sahip ikiz kardeşleri canlandırıyor. Gökhan ile başrolü ise reklam filmleriyle ünlenen tescilli güzel Sevil Uyar paylaşıyor.
Ya e, tamam kızma Azra, biliyorum çok geciktim, hemen çıkıyorum.
Ne?
Azra'cığım özür dilerim ama uzatma ya.
Saner ne diyorsun?
Tamam tamam sakin ol sen. Ee, ben gelince sana anlatırım. Alırım gönlünü ben hadi.
Dizide Firdevs Büdül, İpek Tenolcay, Elçin Şanal, Kutay Köktürk, Taner Ergör, Turgay Tanülkü, Ayşe Tunaboylu gibi değerli oyuncular da yer alıyor.
Pelin Hanım, dede odasında mı?
Hayır Soner Bey.
Aman iyi. Geldiğinde beni sorarsa o çıkar çıkmaz geldim. Geldiğimden beri de kafamı kaldırmadan çalışıyorum.
Dizinin konusunu kısaca özetleyecek olursak, ikiz kardeşler Saner ve Ömer'in kaderleri babalarının ölümüyle değişir. İkiz çocuklarıyla bir başına kalan annenin de kocası için terk ettiği varlıklı baba evine dönmesi de imkansızdır.
Ya vallahi çarpıyordu dede. Ulan sizi bir elime geçirirsem.
Fakat çocuklardan biri yani Saner hastalanınca dede bunu öğrenir ve çocuğun tedavisini gerçekleştirmek için onu yanına alır ve daha sonra da öldüğünü söyleyerek geri vermez. Saner'i kendi büyütür.
Sence nedir benim durumum?
Sokakta yaşayan bir balıkçıya akıl soruyorsun. Bundan daha vahim olabilir mi durumun?
Birbirlerinden habersiz ikiz kardeşlerden biri zenginlik içinde, diğeri ise kenar mahallelerden birinde yetişir. İşte dizide bu ikiz kardeşlerin yıllar sonra karşılaşması ve yer değiştirmeleriyle yaşanan olayları konu alıyor. Konu size de bir yerden tanıdık geliyor değil mi? Rahmetli Kemal Sunal'ın Harika Avcı ile başrolü paylaştığı İyi Aile Çocuğu desek, konu birebir aynı.
Demedim mi lan? Dan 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 dan. Ne oluyor oğlum? Dan.
Gelelim Halit Akçatepe ve Eşref Kolçak sayesinde Yeşilçam havasının estiği sette yaşananlara. Sette konuk olduğumuzda çekilen sahneler Saner'in dedesi Nezih'in kurduğu futbol takımının antrenmanları ve maç sahneleriydi.
Taner'in dedesi kim mi? Yılların oyuncusu Eşref Kolçak.
Onu yapıyoruz zaten. Ondan yararlanıyoruz.
Kurban bizi, sen satarsın bizim güzel.
Evet, satmaya bak.
Setteki bir değerli oyuncu da Halit Akçatepe. Yılların ustası Yalan Dünya dizisine bir bölümlük konuk oyuncu olarak katılmış ve fakat eski dostunu kıramadığı için dizide kalmış.
Çünkü sevilen bir dizi.
Ama sen de biter. <laughs> Bir sene boyunca bir orada bir orada.
Bir tanesi de benim cenazemi kaldırdı. Orada hayır yani. Benim icabı,
Ha, ha, öyle kurtulmak için değil mi?
Gökhan Özen'e ve onun oyunculuk kariyerinde edineceği tecrübelere ve öğreneceklerine getirelim konuyu. Peki Halit Usta nasıl buluyor Gökhan Özen'in oyunculuğunu?
Şu hesabı keste üstü kalsın, can bildiğim canım olsan, sen çocuktu yanım olsan, hasretinle her gün yansam, ben aşkına tövbeliyim.
Gökhan Özen diye bir ergele varmış.
Her sette olduğu gibi bu setinde bir takım zorlukları var elbet. Örneğin istenen yakalanamadığı için tekrarlanmak bitmeyen sahneler.
Sevgi dur, düşürsene. Göremedim ki.
Ha, bir dakika, hocamız görememiş. Niye kalkmıyorsun ki bana?
Evet Sevil, bir elini temas. Evet, temasla.
Hmm, ne oldu sana?
Evet, bu da olur. Olur. Tamam. Evet. Şimdi en başından giriyoruz.
Can bildiğim canım olsan, en çocuktu yanım olsan, hasretinle her gün yansam, ben aşkına tövbeliyim.
Gelelim dizinin Azra'sına, yani Sevil Uyar'a. Sevil kendi halinde sakin biri. Oyunculuk adına ileride büyük planları olduğunu söyleyen bir genç kız.
Oyunculuk hedefim benim. Reklam oyunculuğum da var. beş altı tane reklamım oldu geçtiğimiz yıllarda. Ee, iki bin dörtten beri ben bu işte e, yer aldığım için daha yeni yeni başrolde oynuyorum.
Dizideki ikizlerden kenar mahallede büyümüş olanı Ömer'in en yakın arkadaşıysa Erdinç, yani Taner Ergör.
Orada Ömer'in e, mahalledeki kankasını oynuyorum. Son derece deli dolu, bıçkın bir delikanlı oynuyorum.
Taner aslında o gün sette rolü olmamasına rağmen röportaj için geldi ve sette de saatlerce bekleyen tüm figüranlara kutu kutu çikolata dağıttı.
Tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü?